Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Bence Kılıçdaroğlu benim görüşüme göre daha iyi yönetmesini, iş yapmasını biliyorum. Düzeltir yani, böyle gidişat şey yapmaz, düzeltir. Daha iyi olur. Yani insanların mesela o kadar kişileri görüyorum. Hep garibanlar, hep çalışan, iş olsa bile hani almıyorlar bazılarını, şey yapıyorlar. Geçen az önce sabahtan birisini gördüm. Tuttu benden para istedi. Abi diyor geçinemiyorum dedi. Bana biraz yardım edin. Tuttum 5 lira verdim. Diyor ben bunları ne alabilirim diyor. Hani öyle insanlar var. Yani görüyorum. Yazık günah.
Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
Teşekkürler, sağ olun Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Neden?
Telefonla konuşuyorum ya şimdi. Daha dürüst, daha dürüst, daha temiz, daha çalışkan bir insan.
Teşekkür ederiz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
İkisi de değil.
Kim abi?
Fatih Erbakan.
Peki son iki ikisi kalsa ikinci tura?
İkisine de vermem.
Vermezsin. Teşekkür ederim. Abi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim ya. Erdoğan'a niye vereyim ya?
Neden Kılıçdaroğlu?
Çok iyi yönet öbürü. Öleceğimi bilsem ben Tayyip'e oy vermem. Onun için bir insanı da onu da yaratan Allah, seni de beni de. Niye onu aşağı horluyor? O da insan. Kabul eder etmez. O ayrı mevzu. Yaptığını beğenirsin beğenmezsin ama Allah'ın yarattığına sen mana bulamazsın. Müslümanım diye de boşuna ötmesin.
Abi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ne söyleyeyim? Hangisi?
Kılıçdaroğlu'na mı oy verirsin Erdoğan'a mı?
Ben Erdoğan'a vereceğim.
Neden?
Ben Vanlı olarak ayrım gayrım yapmıyor. Ben Kürdüm. Deyip Kürt, Türk, Laz, Çerkez ayrım yapmıyor. Ben ondan Tayyip'e veriyorum.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
İkisi de değil ya.
Kim?
Ben İnce'ye vereceğim.
Muharrem İnce.
Tabii.
Neden?
Konuşuyor.
Peki ikinci tura ikisi kalsa Erdoğan'la Kılıçdaroğlu?
Vermem.
Kimseye vermez mi?
Yok.
Hocam sana soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ben çekimserim.
Çekimser.
Çekimserim ben.
Mesela ikinci tura Kılıçdaroğlu ile Erdoğan kalsa?
İkinci tura kalırlarsa Erdoğan'a verebilirim.
Bu arkadaş mesela burada İstanbul'da İmamoğlu'na vermişti ilk seçimde. İkinci turda da Binali'ye vermişti. Öyle değişik bir arkadaş. Gerçekten
Senin verdiğin kazanamadı ya. Öbür taraf kazandı.
İşte ikisi de kazansın diye.
O yüzden mi Erdoğan'a veriyor?
Ya Erdoğan da verebilirim.
Verdiğin kazanamıyormuş arkadaşım.
İşte belki ya bilmiyorum orasını bilmiyorum.
Erdoğan mı diyorsun? Ankete yazıyorum.
Erdoğan olsun.
Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Çünkü artık değişmesi gerekiyor. Uzun yıllardır aynı iktidarda, aynı siyasetçinin devam etmesi çok olumlu sonuçlar vermemeye başladı. Ekonomi de oldukça kötüye gidiyor zaten. Hepimiz bundan müzdaribiz. Yani inşallah yeni gençlik bizi kurtaracak. Onlardan umutluyuz. Değişim şart. Her zaman oyum Kılıçdaroğlu'naydı. Bundan sonra da aynı şekilde devam edecek. Kılıçdaroğlu diyorum.
Vallahi abi şu anda bizim Erdoğan namusumuz. Evet, tüm politikacılar da namusumuz ama şu anda Cumhurbaşkanımız yani.
Oy kullanabiliyor musun sen?
Evet.
He? Evet. Kaç yaşındasın? 19. 19.
Evet.
Oy olursa Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan.
Kesinlikle.
Neden?
Ekonomiyi şu an bilmiyorum ya. Tüm gençler böyle yani kötü olduğunu iddia ediyor ama bence gayet iyi ya. Geçinebiliyoruz.
İyi mi?
Aynen.
Neden iyi olarak görüyorsun?
Ya ben geçinebiliyorum.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu abi.
Sen?
Abi bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu demek istiyorum. Sadece başka bir şey demek istemiyorum.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi Erdoğan'dan başkası yok bana göre.
Neden abi?
He? Ben sevmiyorum bazı şeylerini ama yaptığı şeyler.
Neyi sevmiyorsun abi?
Mesela benim rahmetliye oy vermiştim Büyükşehir'e. Onu görevden aldı. Benim Evet.
Kadir Topbaş'ı mı aldı?
Ben oy verdiğim adamı görevden alırsa ben oyu geri isterim. Bu onun için kazandı zaten. Ama sevmediğim halde yine ona oy vereceğim.
Vereceksin.
Vereceğim.
İstanbul seçimlerinde verdin mi?
İşte Kızdım, vermedim işte.
Kızmıştın ya. Vermedin mi?
Vermedim tabii.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Türkiye'mizi iyi kurtaracağını zannediyoruz. O sebebe bu sefer de bir de onu deneyelim. Onun için bir de ekmeğimizi inşallah belki o da veriyor ama o da daha vereceğini hissediyor. Onun için Kılıçdaroğlu'na vermek istiyorum.
Abla merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Abi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
Erdoğan abi.
Neden?
Tek.
Neden?
Nedeni yok hiç seçilmez.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Yeter ya, değişim gerekir artık ülkeye yeter. 20 senedir iktidarda öbür arkadaş. Artık bir değişim gerekir diyorum. Onun için de Kılıçdaroğlu diyorum.
Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
Erdoğan.
Neden?
Sebebi belli. İyi yönetiyor.
Seçim anketi. Abi sana sorayım. Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy verirsin? Recep Tayyip Erdoğan'a mı?
Valla ben Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm.
Neden?
Şimdiye kadar vermiş, yine vereceğim.
Neden verirsin?
Ben onun partide kaydlıyım. Bak Türkiye'nin hali görüyorsun sen. Ben de daha iyice görüyorum. Her gün evet bize 10 kağıt veriyor, 20 kağıt zam geliyor. Halimiz ne olacak?
Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
Erdoğan.
Neden?
Yapılanlar ortada. Adam dünyanın en iyi liderlerinden biri. Ya ekonomik yönden de yani millet diyor kötüyüz diyor ama şu an ekonomik yönden de iyiyiz yani.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Abi biz Erdoğancıyız ya.
Neden?
Abi biz şöyle söyleyeyim, hani benim şeyim farklıdır ama inan ki biz de aileden geliyor yani. Benim dayılarım.
Ailem kime oy atarsa ben de ona atarım mı diyorsun?
Ya biz böyle yetiştik abi. Benim mesela dedemler olsun, şeyler olsun, dayımlar olsun hepsi ocaktan bitme. Biz böyle öğrendik, böyle gösterdiler. Belki yanlış başkalarına göre ama bize göre budur.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
İkisi de birbirinden kötü. Böyle İmamoğlu falan olsa iyi de.
Senin adayın kim?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Aynen.
İmamoğlu olsa oy veririm diyor.
Evet.
Peki son ikiye Kılıçdaroğlu ile Erdoğan kalsa?
Evet. <laughs> İkinci tura diyorsunuz değil mi?
Ne yaparsın?
Ya bilmiyorum. Çok zor ama şimdi Kılıçdaroğlu diyeceğim, giden geleni aratır falan olur. Bilmiyorum. Ben buna cevap veremem.
Kararsızsın.
Evet.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Başka tercih yok mu?
Şu anda onu soruyoruz. Son ikiye Kılıçdaroğlu ile Erdoğan kalsa.
Kılıçdaroğlu'na vermem, Erdoğan'a veririm.
Senin adayın kim? Kim aday olsa oy verirsin?
Mansur Yavaş'ın aday olmasını isterim.
Ona oy veririm diyorsun.
Evet.
Neden?
Onun kazanabileceğini düşünüyorum.
Merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan abi, ne Kılıçdaroğlu?
Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Nedeni kaç tane neden sayayım sana ben? Hangisinden başlayayım saymaya?
Çok mu diyorsun?
Bak şu anda buradasın.
Evet.
Şu yolun sonunu takip et, şu yolun sonunu takip et. Yolu karşıya geç. Orada bir orman var. Ormanla Doğa Parkı'nın tam karşısı. Etrafını çitten çevirirler. Orman arası talan. Şuradan aşağı git. Şöyle yürü şuraya. Giderken sağ tarafında git buradan gidişi. 150 tane vinç var. O askerlerin oraya girmişler. Kime ne yaptığı belli değil. Satılmış, dozerler yanaşmış, ağaçları kökünden kökünden götürüyor. Bu memleketin en büyük felaketi oluyor. 12. 1. aya girdin, yağmur yok, kar yok, barajda su yok. Niye yok? Millet orman dikir, biz ormanları kesiyoruz. Vatandaş olarak şuraya bir git bak. Sonumuz felaket bizim. Şurada market var, şuraya markete git, kapının önünde kaç tane adam bekliyor. Hepsi çıkmaları bekliyor ki tezgahda ne çıkacak alacağız diye. Memleketin kaynağı suyu bitti hemşerim. Hiçbir şeysi kalmadı.
Seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Abi sana sorayım.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu? Neden?
İşte o gerekiyor artık.
Abla merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye seçim anketi yapıyoruz. Sor, söyle bir adayını. Kim adayı?
Demirtaş abi.
Peki Kılıçdaroğlu Erdoğan ikinci tura kalsa kim oy verir?
Kılıçdaroğlu.
Seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ben Erdoğan olsam ne olur, Kılıçdaroğlu olsam.
Neden?
Yaş geldi gitti.
Oy kullanacak mı?
He?
Kullanacaksın mı oy?
Yok.
Kullanmayacaksın. Teşekkür ederim dayı, sağ ol. Size soralım, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Oy kullanabiliyor musun bu arada?
Kullanıyorum.
Kime oy verirsin? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yani AK Parti'den başka verecek kişi yok diye düşünüyorum.
Başkasına vermem.
Evet.
Teşekkür ederim. Size soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan tabii lan. <laughs> Erdoğan.
Yurt dışında olduğu için Erdoğan, evet.
Neden yurt dışında olduğum için Erdoğan?
<laughs> Yurt dışında.
Mecbur mu yani yurt dışında olan bir kişiye vermek?
Hayır.
Erdoğan'dan başkası tanımıyor.
Bayrağımız orada sağlandıkça, biz güçlendikçe Avrupa yerin dibine batıyor.
Gurbetçisiniz. Nereden geliyorsunuz?
Evet, Almanya.
Almanya'dan. Nasıl Almanya'da durumlar?
Evet.
Buradan daha kötü.
Kötü.
Yani siz dua edin.
Kötü olur abi Almanya.
Yorumlamayın hemen. Euro kazanırız demeyin.
Dua edin.
Buna nasıl asgari ücret?
Öyle bir şey demiyorum.
Orada da hani 1000-1500 euro kira.
Alım gücü var diyorlar ama orada.
Nasıl? Krediyle var.
Burada da alım gücü var. Bak herkeste iki tane, ikişer tane araba var.
Her şey krediyle yani. 8 saat çalışıyorum. Sabah vardiyası, öğlen vardiyası, gece vardiyası. 5'te kalkıyoruz, 4.30-5'te sabah.
Ayıptır sorması, ne kadar kazanıyorsunuz?
Fabrikanın işçisi ne kadar kanırsa o kadar.
Ne kadar? Biz bilmiyoruz, Almanya'da değil.
3 diyelim.
3000 euro.
Evet. 3000 euro.
Para siz?
Tamam.
3000 euronun içinde
Ama 1000 euro ev kirası ödüyoruz.
Aynı evde yaşıyorsunuz.
Evet.
Siz ne kadar kazanıyorsunuz?
Bu iş yok, çalışmıyor.
Ben şu anda işsizim.
Maaş veriyor mu Alman hükümeti?
Ben çalıştıkça vermiyor.
Yani siz çalıştığınız evde maaş varsa vermiyor.
Aynen. Aynen. Çok yanlış.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz seçim anketi.
Kılıçdaroğlu tabii. Böyle bir rezalet bu ülke yaşamadı. Dünyada yaşamadı. Bu son. Bir kaba tabir var. Çekiyorsun, söylemeyeceğim.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Erdoğan.
Neden?
En kötü Erdoğan yönetimi Kılıçdaroğlu'ndan iyidir.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden?
Yani Erdoğan değil. <laughs> Kılıçdaroğlu.
Yorum yapmayacağım.
Yorum değil, isim sadece.
Söylemeyeceğim. Yani ne bileyim ya, hangisi gelirse gelsin hayırlısı olsun diyorum. Bilmiyorum şu an.
Hocam sana soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı seçim olsa bir adayın ikinci tura kalsalar?
Var. Millet İttifakı'nın adayı. Kim olur?
Kılıçdaroğlu aday olursa verir.
Fark etmez.
Neden?
Ya bir değişim şart. Bir değişim istiyorum artık. Yeter.